Dağlar dağlar serin dağlar, gölgesi derin dağlar. Derdimi döksem havada bulu dağlar.
Yaban ellerinin karı da ben olsam aslanım da vay vay. Ben bozmak yürü.
Şu anda koyunumuz doydu arkadaşlar. Yemek yapacağız, çay pişireceğiz. Bunun işin bu zevki burada. Bugünkü menümüzde melemen var arkadaşlar. Melemen yiyeceğiz Allah izin verirse, Allah emanetini almazsa. Bugün
Yanında kafa dengi arkadaşın, dostun olursa daha bir güzel olur.
heh. Benim mesleğe başlayalı beş sene oldu ama babadan görmeyiz, kökten görme. Güzel bir meslek. İnsanlarla muhatap olmuyorsun, hayvanlarlasın. Hiç olmasa dediğini anlıyor. Yani huzurlu, mutlu bir meslek abicim. Severek yapıyoruz bu işi biz. Zor tarafı cenazeni bilmez bu hayvan. Düğününü bilmez, derneğini bilmez. Kışın biraz zor. Yaylım olursa daha çok kolay olur. Zor tarafları bunlar.
Abi severek yaptığımız için çok memnunuz. Çok güzel bir meslek. Ama severek yapmazsak bu işi ne zevkini tatarız, ne kazancımızı ne şeyimizi bir şey bilemeyiz. Ama zevkerek, yani zevkimizden yaptığımız için çok iyi bir meslek.
Şunları alalım abiler de usul usul. Pirketlerini koyalım şöyle. Ama şöyle mi koyalım ne?
Milemeni mi yapacağız bence?
He. Çok mu geniş oldu?
Nereden eşyalar nerede? Abicim bu eşek bizim hani çarşıdakilerin arabaya bindiği gibi biz de bu eşeğimizle her şeyimizi biz eşeğimizle taşırız. Suyumuzudur, ilacımızıdır, koyunun bakarsın hastalanıvırı, innemizi, hapımızı, yani her şeyimizi eşeğimizle taşırız.
Ver emmoğlu onu ben sereyim sana şuraya baba. Şurada bir demirimiz olacak baba. Çayımızı takalım arkadaşlar şöyle usul usul bu kaynaya dursun burada.
Abi melemen, yumurta kırması, bulgur pilavı, kahvaltılık, çoban salatası, bizim yediklerimiz bunlar. Günden güne, günden güne yağışlar olmadığından çoraklaşıyor. Yani gidiyor yani koyunculuk zorlaşıyor.
Yani bereket yok, yaylım yok, ot yok abicim. Yani bereket derken kurban oldum ya Rabbim, yağışları kısıtlı olduğu için yağışlardan dolayı yani otlarda bir gerileme var. Eskiden e, duyardık babalarımızdan, koyun yani çardağımızdan yüz metre ileride doyar gelir derdi. Gitmezdi yani, koyunun dirseklerinde ot olurdu. Biz de yürüyemezdik, koyun da yürüyemezdi.
Abi ben Hüseyin Boduk. Taşlakaraslan Dede Mahallesi'nde oturum. bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum. Asıl mesleğim kunduracıydı. Hemen hemen otuz senedir de bu koyunculuğuyla uğraşırım.
Söylüyorum. Ben İsa Boduk abicim. Taşta Karaslan köyünde oturuyorum. Mahallesi oldu şimdi şu anda. Ee, ben bu işi şöyle babadan da gördüm ama ben son on seneye kalınca da pazarlama işiyle uğraşırdım. Pazarlamacılık yapardım. Bazı sebeplerden dolayı işi bıraktık. Buralara geldik. Ama bu işi çok da severek yapıyorum. Şu anda soğanımızla biberimizi kavuruyoruz. Biraz sonra kavrulduktan sonra domates gireceğiz içine Allah izin verirse. O zaman çoban melemeni olacak. Hayalimdeki çocukluk mesleğim aslında ben hayvancılığı çok seviyordum. Hayvancılık yapmak istiyordum. Biraz gençliğin verdiği hızlılıklardan dolayı, çarşının verdiği imkanlardan dolayı ister istemez çarşıya kaydık. Pazarlamacı olduk.
Bir gün bu sanattan bir gitsem koyunculuğa geri dönsem diye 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 sonunda döndüm abicim. Severek de yapıyorum. Yani çocukluğumdan beri istediğim buydu.
Şu anda domatesimizi de döküyoruz arkadaşlar. Biraz çekecek bu. Şurada bir tabağımız da var. Benim oğlu verdi onu da üstüne şöyle örtelim de biraz suyunu alması lazım arkadaşlar. Şimdi bu görmüş olduğunuz köpekler arkadaşlar burada şu anda çoban köpeğidir. Bunlar yatıyor yanımızda. Bunlar koyunun olmazsa olmazı, çobanın olmazsa olmazı. Çobanın kırda yalnız olduğu zaman dostu, güvencesi bunlardır arkadaşlar. İmkanların verdiği şekilde yaptığın yemeğin hepsi iyi olur abiciğim. Böyle közde pişiyor abi. Közde yaparız yani öyle milangazda, tüpte, doğalgazda değil. Közde yaparız. Yani günümüz bizim böyle geçiyor abi. İstirahatimiz doğru dürüst yok. Ama severek yaptığımız için yorulmuyoruz.
Gır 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 gır.
Şu anda yumurtamızı kırıyoruz arkadaşlar.
Dört sene. Yok öyle çok olmaz, dört sene.
Maşallah güzel yumurta kırıyor.
<coughs> Yapar.
Yaparız abi yemek lazım gelirse.
Yapar bunu.
Bir daha kıralım, dört yumurta yeter abi. Dört kişiyiz, adam başı birer tane. Yumurta kısıtlı olduğundan değil arkadaşlar. Bunun da böyle çıkar da o yüzden böyle dört tane kırdık yani. Şöyle az da bir bulandıralım. Şu anda yemeğimiz hazır arkadaşlar. Buyurun.
Oo. Bak tadına bak.
Yani emmoğlu açık tuzu unutmasaymışsın da pek iyi olacakmıştı vallahi.
Yo tuzu muzu her şeysi yerin.
Yo yo vallahi emmoğlu tuzu unutmuşsun, kusura bakma.
Yeri.
Ya öyle cıvıtma emmoğlu, tuzu unutmuşsun. He.
Nasıl kardeşim tuzu? İyi değil mi? <laughs> Güzel değil mi kardeşim? Tuzu iyi abi. Tuzu iyi.